Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dileyerek başlamak istiyorum. Ve bugün sizleri kitabın ortasına davet etmeyeceğim. Çünkü yaşamakta olduğumuz hadiseler yakın geleceğimiz açısından sadece iki sayfa gösteriyor bize. Ortada kitaplık bir mesele yok. Tek mesele var ve sol sayfada zalim, sağ sayfada mazlum var. <clears throat> Bu hafta için aslında benim planlarım farklıydı. Fakat Haniye'nin İran'da öldürülmesi böyle bir konuyla karşınıza çıkma gibi bir istek uyardı içimde. Bir halleşme, yani biraz dertleşme gibi bir şey bu. Bir bakıyorsunuz Haniye denen insan işte Filistin'de doğmuş, bir kampta doğmuş, büyümüş. Kendi milleti adına, kendi insanları adına bir kurtuluş mücadelesinin içine girmiş. Tabii girdiğiniz şey kavga oluyor. Ve bu kavgada da ne yazık ki insanoğlu yumruk saymıyor. Kazanabilmek için, istediği noktaya getirebilmek için her şeyi yapıyor. Bu insanlığın ramında da olsa. Kazanma duygusu, eğer Allah korkusu yoksa, ahiret düşüncesi yoksa, inanan, ahirete inanan, Allah'tan korktuğunu söyleyen, her gün Kur'an okuyan bunu yapmıyor mu diyeceksiniz. Evet, yapıyor. İnanıyorum demekle inanmak, Allah'tan korkuyorum demekle korkmak aynı şeyler değil. Hatta diliyle insanlar bunu söylüyor, davranışlarıyla doğrulamıyorsa buna dinde nifak deniliyor ve nifak küfürden daha tehlikeli yaralar açabiliyor. Onun için işte bu insan bakıyorsunuz gelmiş Gazze'deki siyasi hareketin başına geç, hareketin siyasi temsilcisi olmuş. Yakın zamanda bir bakıyorsunuz Gazze'deki evi vurulmuş, eşi, çocukları vesairesi ölmüş. Arkasından abisinin evi vurulmuş. O da çocuklarıyla vesairesiyle evin içinde kim varsa yani o esnada onlar da ölmüş. Bir iki ay önce ablasının evi vurulmuş. Ablası çocuklarıyla ölmüş. Şimdi böyle bir insan düşünün. Yani en yakınları ölüyor. Gelen bir füzeyle ev çöküyor üstlerine. Yanıyorlar, yıkılıyorlar her neyse ve ölüyorlar. Bu insanın psikolojisi nasıl olur? Ve derken sıra kendisine geliyor. Çember daralıyor, daralıyor, daralıyor ve kendisini İran'daki evde buluyor. Nasıl olduysa artık hangi yolla yaptılarsa İran'da Haniye'yi de öldürdüler.
İşte böyle. Yani siz bir şartların içinde doğuyorsunuz. O şartlara göre kendinize göre bir yol seçiyorsunuz ve seçtiğiniz yol sizi bir kavgaya sokuyor ve o kavgada siz de bir gün çevrenizden itibaren daralan çemberle boğularak bu dünyadan gidiyorsunuz. Dünya zalimler dünyası yani. Dünya zalimler dünyası. Bir tarafta zulüm var, bir tarafta mazlumiyet var. Burada failin kim olduğu, zalimin, mazlumun kim olduğunun çok önemi yok. Neden? Çünkü bu sensin, benim, o. Yani insan. Bugün zulmeden falan olur, yarın feşmekan olur. Eğer insanın terbiye edilmemiş duyguları varsa, hırsları, kinleri, garazları, öfkeleri yaratılmış olduğu istikametin dışında bir şeylere hizmet ediyorsa, işte bugün zalim, zalimin adı falan olur, yarın filan olur. Bugün zulme uğrayan ben olurum, yarın zulme uğrayan sen olursun. İşte mesele insanın hikayesi aslında ve bu insanın hikayesi ilk insanın Hazreti Adem'le Havva'nın ailesinde yaşandı ilk defa. İki kardeşten biri diğerini öldürdü. Sebep çok basit biliyorsunuz. Neden senin kurbanın kabul edildi de benimki kabul edilmedi? Asıl kabul edilmesi gereken benimki olmalıydı. Ben, sen kim oluyorsun ki? Gibi işte bu benlik duygusu. Benlik duygusu insana emanet edilmiş. Öyle bir emanet ki Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradnel emanete ales semavati vel ardı vel cibal fe ebeyne en yahmilneha fehamelehel insan. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ diyor. Bu emanet öyle bir emanet ki göklere, yerlere, dağlara teklif edildiğinde istidat lisanıyla yani onlar böyle bir yükü kaldıramayacaklarını beyan etmişler. Yani güçleri, takatleri, kabiliyetleri bunu kaldırmaya müsait değil. Ama insan onu yüklenmiş. Yani insanın kabiliyeti buna müsait. İnsan o emaneti yüklenmiş ama cahilliğiyle olmadık zulümler yapmış. Emanete ihanet etmiş. Yani çok kötü kullanmış. İşte bu kötü kullanımı biz bugün bütün çeşitleriyle görüyoruz. Zulüm kuvveti eline geçirdiği anda o kuvvetle herkesi baskısı altına alıyor. Bir bakıyorsunuz mesela Netanyahu örneği gidiyor Amerika Kongresi'nde ayakta alkışlanıyor. Ondan sonra bakıyorsunuz Tayyip Erdoğan diyor ki Oraya girebiliriz diyor. Libya'ya girdiğimiz gibi, Karabağ'a girdiğimiz gibi oraya girebiliriz diyor. Orası neresi? Tabii ki işin heyecanına baktığınız zaman İsrail anlaşılıyor. Yahut diyelim ki Gazze'ye gireriz ve zulmü orada bitiririz. Yani Filistinlilere, Gazze'dekilere, Hamas'a destek veririz manasına söylüyor. Aynı gün bakıyorsunuz İsrail, Saddam Hüseyin'in öldürüldüğü zamanki fotoğrafını yayınlıyor. Yani işte psikolojik harp bütün unsurlarıyla kullanılıyor. İnsanların sinir sistemi üzerine baskı kurabildiğince kuruluyor. Hani at bir yumruk da senin kökünü kazıyım hesabı. Mesele böyle kediyi hani köşeye sıkıştırdığında insanın üzerine zıplarmış ya can havliyle. İşte insanlar o hale getiriliyor. Sadece bu Gazze Savaşı filan değil yani. Hayatın her yerinde bakıyorsunuz böyle bir zulüm hükümferma ve kuvvetli, ne yazık ki haklı gözüküyor. Bütün kamuoyu araştırmalarını kullanıyor. Mazluma yaptığı şeyi öyle bir pazarlıyor ki insanlar mazlumu zalim, zalimi haklı zannediyor. İşte teknolojiyi, imkanları da kuvvetin emrine verip imkanları alabildiğine seferber edip insanların aklıyla oynamaya başladığı zaman insanlar da neyi tercih edeceğini şaşırıyor. Aslında vicdanen haklının ve mazlumun yanında olmak isterken kendisini bir anda zalimi desteklerken buluyor. Ya da mesela Gazze'de mazlumun yanında yer alırken Türkiye'de zalimin en birinci destekçisi olabiliyor. İşte böyle duygular karma karışık, akıl karma karışık, insan ne yaptığını bilmeyen, bu ne yaptığını bilmeyenin başka bir cümleyle ifadesi insanlığından utanacak işler yapar hale geliyor. Dünya işte böyle tuhaf bir yere geldi. Zulümler dünyası haline geldi. Biz nasıl bilirdik? Mesela Yeni Zelanda gibi ülkeleri dünyanın en yaşanır ülkeleri bilirdik, değil mi? Geçen hafta ne çıktı ortaya? Devlete emanet edilmiş kimsesiz çocuklar, sakatlar, mağdurlar, yurtlarda, yuvalarda öyle tacizlere maruz kalmışlar ki sayısı dudak uçuklatır vaziyette. Hani bak demokrasi var, insan hakları var, insanlar bütün isteklerine ulaşabiliyorlar. İşte yirmi sekiz otuz yaşlarında bir genç bayan çıktı, seçildi, başkan oldu. Ondan sonra taahhütlerimi yerine getiremedim dedi. Ben bu işi bırakıyorum dedi. Ne kadar insani, ne kadar hakperest, değil mi? Ne kadar güzeldi bunlar, güzel şeyler oluyordu. Ama güzel şeylerin olduğu yerde bakıyorsunuz ki Terbiyeden geçmemiş, manevi terbiyeden geçmemiş insanlar kimse de bir şey yapamayacak kimsesizlere öyle tecavüzler, öyle, öyle tacizlerde bulunmuşlar ki. İşte bu insan ben de olabilirim, sen de olabilirsin, öteki de olabilir. Bu zulme maruz kalan benim çocuğum da olabilir, senin çocuğun da olabilir. İşte bu savaşlarda ölmüş insanların geriye kalan yetimleri de böyle bir zulme maruz kalabilir. Neden oluyor bunlar? Kur'an-ı Kerim diyor ki dışarıda aramayın. Elinizle yaptıklarınızdan oluyor. Siz irade edersiniz, tercihte bulunursunuz, Allah yaratır. İşte demek ki dünyada insanlığın ekseriyeti bu zulümlere evet diyor. Kendisi de belli bir ölçüde zulmediyor. Biz ne yapıyoruz ki diyebilirsiniz. Bakın şimdi size çok basit bir örnek vereyim. Duyduğum bir örnekti de bu onun için. Bir gün genç arkadaşlardan bir tanesi bu Amerika'ya bir zamanlar ziyarete geldiğimde demişti ki abi biz e, böyle misafirlerimiz geldiği zaman talebeyiz, imkanlarımız kısıtlı. Bir yatak sipariş ediyoruz. Yatak geliyor. Misafirlerimizi ağırlıyoruz hafta sonu mesela iki gün, üç gün, beş gün neyse. Sonra onlar gittikten sonra yatağı beğenmedik deyip iade ediyoruz. Böylece hem masraf etmiyoruz hem de misafirlerimizi ağırlama imkanı buluyoruz dedi. Tabii ben bir anda başımdan kaynar sular dökülmüş gibi oldum. Neden? Çünkü bu olamaz. Bu bir zulümdür. Neden zulümdür? Şimdi bakın, müşteriyi koruma, müşteri hizmetleri, insanlar tutmuşlar, iade hakkı vermişler. Demişler ki görmeden alıyorsun online olarak. Aldığında ekranda gördüğün gibi çıkmamış olabilir. Tam senin aradığını karşılamamış olabilir. İade hakkın vardır. Free shipping, free return mesela. Shipping'i de bedava, return'ü de bedava, ben bu ürünü sana satıyorum demiş. İade etme hakkın var. Şimdi bu hak sana son derece iyi niyetle verilmiş. Ve ticari olarak son derece güzel bir şey. Müşteriyi mağdur etmek istemeyen, hani malının ayıbı varsa onu geri kabul eden çok güzel bir ticari anlayış. İnsanlığın hani bu davranışını ayakta alkışlamak lazım. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Ama siz ihtiyacınız var. Bir yatak normalde almanız lazım. Bu sizin ihtiyacınız. İhtiyacınızı o iyi niyeti istismar ederek kullanıyorsunuz. Adama hem shipping parası ödettiriyorsunuz, hem return shipping'inin parasını ödettiriyorsunuz, hem de return olunmuş mal kullanılmış olduğu için adamın malını yeni olmaktan çıkartıp ikinci el durumuna düşürüyorsunuz. Bu, bu zulüm içerisinde gördüğünüz gibi zulümdür. Dünya eğer böyle korkunç bir noktaya geldiyse Suçu başka yerde aramayalım. Kur'an-ı Kerim'e kulak verelim. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ma esabeküm min musibetin febima kesebet eydikum ve yafu an kesir. Başınıza gelenler elinizle yaptıklarınızdandır. Kaldı ki Allah çoğunu affediyor. İşte Yeni Zelanda gibi eğitimli ve gelişmiş, müreffeh ülkelerde eğer böyle büyük istismarlar olmuşsa, herkesin tuhaf karşıladığı şey şu: aslında bu istismarlar biliniyormuş. Yıllardır oluyormuş ve biliniyormuş. Bunu yapanlar o kurumdan alınıp başka bir kuruma gönderiliyormuş. Bunlar Türkiye'de olur biliyorduk ama Yeni Zelanda'da olur mu diyeceksiniz. Bakın oluyormuş. Demek ki makyajlı yüzler makyaj döküldüğü zaman asli hüviyetiyle ortaya çıkıyor. Her şey çok güzel olabilir. Güzel şeyler görünür vaziyette olabilir ama arka tarafta insanı insanlığından utandıran fiiller yaşanıyorsa eğer, bunlar bir yerde toplanıyor. Ve bu toplanan şeyler cezasını toptan görüyor. Neden cezayı toptan görüyor? Zulüm yaygınlık kazanmış, insanlar da bunun karşısında sessizce seyretmişse, hatta oradan menfaatlenmişse, menfaatlendiği için zalimi desteklemişse, işte o zaman bela umumiyet kesbediyor ve öyle bir fitneden sakının ki geldiği zaman zalim mazlum tanımaz, herkese birden gelir diyor. Rahmet geldiği zaman da böyle oluyor biliyorsunuz. Sizin tarlanıza yağmur yağıp komşununkine yağmadığı olmuyor. Yağmur geldiği zaman umumi geldiği gibi rahmet, musibet geldiği zaman eğer insanlığın çoğunluğu buna razı, azınlık da bunu engelleyecek şeyler yapmıyorsa eğer, işte belaya rıza tam olarak gösterilmiş oluyor. İşte kıymetli insanlar, yakın geleceğimize şu yaşananlar üzerinden baktığımız zaman diyoruz ki dünya zulümle öyle dolmuş ki gırtlağına kadar gelmiş, artık gözü kararmış, mevzu gırtlaklara düğümlenmiş, artık zulüm hükmünü icra edecek. Yani dünya midesindeki avuyu kusacak, ancak böyle rahatlayacak. Rahatlayabilmesi için bunu kusması gerekiyor ve şu anda her tarafta biz bu kusmukları ne yazık ki görüyoruz ve bu yakın geleceğimiz bu kusmanın arkasından rahatlayan bir dünyayla inşallah ne kadar azınlık olursa olsunlar, bütün milletlerin içindeki iyiler, vicdanlılar her şeye rağmen bozulmamışlarla yepyeni bir dünyanın inşa edildiğini inşallah göreceğiz. Hastalıktan sonra vücut sıhhat bulduğu gibi, kıştan sonra bahar geldiği gibi bu zulümlerden sonra da inşallah Kurtla kuzunun kardeş olabildiği huzurlu bir dünyayı kurmak bizlere, bizlerin çocuklarına nasip olur. Biz isteyelim, Allah nasip eder. Çünkü kul ne isterse Allah onu verir. Bugün zalimin yanında durup hasis menfaatler için mazlumu görmezden gelenlerin olduğu gibi. Yarın en ufak bir zulme hayır diyen, insana yakışmaz, hiç kimse, hiçbir insana bunu yapamaz, hayvana da bunu yapamaz. Köpek ötenazisi gibi böyle cafcaflı cümlelerle cana kıyılamaz. Bunun başka tedbirleri vardır mutlaka. İnsanoğlu isterse tedbir bulur der. Köpeğe de kıydırmaz, karıncaya da kıydırmaz, ağaca da kıydırmaz, çiçeğe de kıydırmaz. Zulüm zulümdür. Bugün taşa toprağa olsun, insanca davranmayan, hani her şeyi yapmanın güzel bir usulü vardır ya, Kur'an-ı Kerim de bize bunu öğretir, tavsiye eder ve emreder. Der ki belayı bile en güzel şekilde sav. Her şeyi en güzel şekilde yap. Bir bardağı masanın üstüne koyuyorken bile, Abdurrahim Karakoç'un bir şiiri vardır ya, gölgelen ağacın altında ama ağaç senden incinmesin. Temizlen de gir toprağa, toprak senden incinmesin diyor ya. İşte böyle yani. İşte böyle bir dünya için insanlar zulmün her çeşidine hayır diyor ve gördüğü anda o zulmü engelleyecek işler yapıyorsa, zulme mani olup her hak sahibinin hakkını alma garantisini toplumdan alabileceği böyle sağlam bir toplum oluşturmaya çalışıyorsa, inanın Allah bunu çok uzun olmayan bir zamanda, çok geç olmayan bir zamanda, yani kısa vadede bu zulümlerin arkasından, bu zulmü dünyaya kusturduktan sonra bize o günleri eğer istiyorsak nasip edecektir. Hepinize adaletle çarpan yürekler, zulme karşı çare arayan akıllar ve eğer bir gün kuvvet kullanılacaksa zulme ağzına gem geçirip vahşi bir hayvanı terbiye edip sırtına binilecek hale getirmek üzere öfkeyi orada kullanmayı Allah nasip etsin diyorum. Hepinize yeni bir videoda buluşuncaya kadar sağlık, afiyet dolu günler diliyorum.